Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Eylül'ün ortalarına doğru gidiyoruz. Bahçede sonbahar böyle. Kaç gündür gelmemiştim. Bakalım neler var diye. Son kalan şeyleri toplamaya başlayacağız. Domatesler var biraz biraz. Geri kalan çoğu ölmüş, sonları gelmiş yani. Zaten iyi değildi. Bahaneye bakıyordu. Kavun, karpuz bayağı bir yaprakları bile kalmamış. Bakalım neler var. Bugün neler yapacağım. Sizler için çekeceğim. Şöyle birkaç kavun kalmış. Ölenler ölmüş, çürümüş. Tatlar var mı bakacağız bugün. Yine birkaç tane belki tatlı olan vardır. Aman. Dalları bile kurumuş. Küçücük karpuz büyümüş. Biri Hakkın rahmetine kavuşmuş. Hastaydı zaten bu sene. Bu da olmuş galiba. Bakayım. Olmamış daha. Nereden biliyorum derseniz şu iyice kuruması lazım. Olgunlaşmış olması için. Birkaç tane de şurada var. Geçen yağmur yağmıştı. Buraya sel gelmiş hafiften. Kedi ayağı gibi de, kedi ayağından iriye de benziyor. Tilki girmiş herhalde. Kedi ayağı bu kadar iri olmaz. Tilki girmiş buraya. Şurada da bir iki karpuz var. Bu sene böyle kötü. Geçen senekinin yarısı kadar anca büyüdüler. Pürleri hep kötü olmuş. Bak. Bu da olmak üzere. Birkaç gün dursun. Şu kıvrımı kurursa daha güzel, lezzetli oluyor. Şimdi de pembedir biraz. Tadı azdır. Öyle. Genelini çekeyim size, durun. Belki de son bahçe turu olur. Şu nasıl bakalım. Allah'ım, bir de sel gelmiş buraya. Bu olmuş galiba. Eğer sel kötü etmediyse. Evet, bu olmuş. Bu kesin. Bu bugün kesilebilir.
Geçen gün dolu yağdı ya, yapraklar ne yapmış? Bayağı sızlı yağmış ha. Yapraklar yırtmış. Paramparça etmiş. Neyse ki sonbahara geldik. Bakalım bu kavun olmuş mu? Yok, daha olmamış. Olmak üzere. Ay iyi, güzelmiş. iki üç tane güzeli var bari. Bu nasıl? <laughs> Ay ben sizi yerim yerim yerim. Siz nasıl güzel olmuşsunuz. Sizi yaradana kurban. Sizi yaradana kurban olurum ben. Bak şu güzel, şu olmuş. Ama yok, tatlanmamış daha. Bakalım bu nasıl? Değişik bir kelek. Ne kavunuysa bu da değişik bir ırk. Bu olmuş mu? Olmamış. Aha bu olmuş. Bu olmuş. Bakayım ağırlığına şöyle tatlanmış, sulanmış. Tek elimle de alamıyorum da. Hı, bu güzel. Ağaçlar bayağı şekil aldı, güzelleşti. Küçük kayısı ağacı oldu. Aha, en güzel, en büyük kavunlardan biri. Bir de kötü olanları göstereyim. Küçücük. Sonradan sonradan dökmeye başladı. Şunlara bak. Bunlar ne zaman olacak? Olmayacak tabii ki. Olmaz yani. Bu da başka bir ırk. Kara kavun. Bu da kara kavun. Bunlar da küçük kabaklarım. Ay benim tatlı kızlarıma bak. Bunlar da benim süs kabaklarım, teyzeleri. Ya. Bunların tanesi elli lira. Almak isteyen olursa. Paralı olunca kimse almaz ama hediye olsa herkes bekler. Herkes şimdi sıraya girmişlerdir. Herkes böyle bedava hediye derdinde. Ay, bu yaralanmış. Kuş delmiş bunu. Ne has yememiş hayret. Ya kendi şeyden doludan çatlamış.
Yiyecek kadar karpuz kavun var yine. Bu da çatlamış. Tatlanmadan çatlamış. Yağmur yiyince çok suluydu zaten. Aşırı gevrekti. Bura karpuz yeri anlaşıldı. İki senedir ektik. Bu sene sadece verim yoktu. Geç oldu. Geç kaldı. Ama ona rağmen çok aşırı gevrek ve sulu oluyor buranın karpuzu. Kuşlar afiyetle yemişler. Şöyle fasulyeleri toplayacağım şimdi varsa. Yeşil fasulyelerim. Öyle işte. Şurada yiyecek kadar bir iki kabak olmuş. Bunlar da kurumaz. Kurumaz bile yani. Geçen sene ne kadar kabak çıktı. Bu sene de yiyeceğimiz bile zor. Ya işte Allah'ın takdiri. Bir sene bol olan bir sene kıt oluyor. Bir sene biraz orta oluyor. Baksana. Yarım kabak olmuş, tamamlayamamış kendine. Havaların kötü gitmesinden işte sıcaklığın aşırısı da iyi gelmiyor bunlara. Azı da iyi gelmiyor. Baksana arkadaşlar, hep hasta. Tam gelişememiş yani. Yarım yamalak. Değişik bir şey. Şuralarda bir yerde bir de şey vardı. Kaplumbağanın yuvası. Ne yaptı acaba? Hı. Bir daha girememiş taşları koyunca. İyi. Bir daha girememiş. Şu telin arasından giriyordu. Yok, gitmiş, terk etmiş burayı. Gitmiş gitmiş, yok. İyi, aferin. Bak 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 bak, kuşlar hep yemişler karpuzları. Şurada bir kabak daha var. Kocaman bahçede. Onlar da yeşil. Bir haftaya kadar da bu karpuzlar oldu oldu. Olmadı. Acıyor tadı. Tadı değişiyor, acıyor, böyle acımtırak bir tat oluyor. Karpuz lezzeti gidiyor. Değişik, lezzetsiz bir şey oluyor. Çürüyen kabak. Bir tane iki tane olmuş var. Bu saatten sonra da zaten bahçe bozumu başlıyor.
Şu kurumuş mu acaba? Bakayım bir. Yo, bu da yaş. İçine kaçıyor şöyle bastırdıkça. Gevşek, daha çiğ. Hiç olmamış. Bak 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 bak. Bunu da yemişler. Kuşlar bile meyvesiz kaldı ya. Sebzelere saldırdılar. Karpuzları yediler bu sene. Yesinler, helal olsun. Kuşlar bari sevindi. Şurada da birkaç karpuz olmuş. Güzel. Kendi bahçenden olunca güzel oluyor diye ektik. Yoksa bundan bir gelir elde ettiğimiz falan yok yani. Öyle yiyoruz. Paylaşıyoruz. Mısırları da kuşlar yemiş. Sonları zaten bitti. Bir haftadır toplanmayan bamyanın hali. Ne yapıyorum? Bamya topluyorum. Bir haftadır gelmedik ya. Hemen büyümüşler. Şöyle göstereyim size de. Çok kart olmayanlardan biraz toplayayım bari. Ne varsa ne kaldıysa onları toplayacağım bugün arkadaşlar. Belki bir toplayayım daha olur. Eğer şey yapmazsa, kırağı falan düşmezse birazcık daha olabilir. Arkadaşlar bunlara bakar mısınız? Şunlara bakın. Karpuz gibi ama değil. Taş gibi. Böyle. Şunlara bak. Bu kadar da verimli ki. <laughs> Gerçek karpuzdan daha çok verimli. Yaban karpuzu mu? Ben ne olduğunu anlamadım. Bu da böyle bir karpuz çeşidi. Böyle kaç tane? Oo, bir sürü saymakla bitmez. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve şurada var on bir. Oo, şurada da var on iki. Tam bir düzine, <laughs> tam bir düzine karpuz üremiş. Şöyle. Allah Allah. Bu da değişik bir şey. Paylaşayım. Kuşlar yemişler. Biraz da hasta erkek. Erkek nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle içi taş gibi. Tipi domates gibi ama içi taş gibi, özü falan olmayan bir domates. Yemiş kuşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi de biraz fasulye topluyorum arkadaşlar. Daha doğrusu toplayacağım. Bakalım ne kadar yıkadılarsa. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Eylül ayı hüzün ayı demişler. Bizim için tam tersine. Eylül ayı kışa hazırlık ayı. Yapılacak işler. Bağda bahçede ne varsa onları son toparlama. Makarna kesme. Artık bilmiyorum ne varsa. Marmelat, sos, turşu, turşu iş ayı yani. İş hep var da. Bu da biraz daha fazla gibi oluyor sanki. Öyle işte. Kalan fasulyelerimi toparlayayım. Sıcaktan olmadı. Şimdi de serinlikte birazcık dökmüşler sanki. Fasulye. Fasulyelerim, canlarım. Siz de böyle kırarak mı topluyorsunuz yoksa arada bir benim yaptığım gibi şöyle cayır cayır yolarak mı topluyorsunuz? Hangisi? Bahçenin en nadide domatesi. Ata tohumu. Bundan güzel yok. Bir şey olmadı. En orijinal domates oldu bu. Şunu da alacağım. Bu dursun.
Çürük. Birkaç tane var güzel. Hı. Alacağım. Domates, domates. Bakalım. Hazine buradaymış. Hepsi olmuş. Menemen yapmalı. Çorba koymalı. Mis gibi koktu dalları da değdikçe kokusu yayıldı.
Bir tane güzel patates olmuş. Onu da kurt yemiş, Allah'ım ne yediyse. Dört kök patates diktik. Altın altın bunlar. <laughs> Altın. Altınlar buruşmuş.
Hı.
Buruşuk altınlar. <laughs>
Aha, aha. O ne lan? Bunlar hemen çilleniyor mu böyle?
Zamanı geçmiş işte. Küre sararınca on gün, on beş gün önce dedim sök diye. İki hemen sarı patates, pardon altın. Altın kazıyorum, altın. Biraz buruşmuşlar ama neyse. Çok geçmiş. İşte. İki sefer haşlarım bari. Aa, bir tane güzel çıktı. Yeniden büyüyeceğimiş, az kalsın, çillenmiş tekrardan. Geç kalmışız. İşte böyle altınlarım.